İnga, inga.
Ay kızım kızım kızım. Kızım gel seni çıkartayım hemen şuradan. Çık. Gel kızım gel kızım. Tamam emekli mi emekli mi gel. Gel kızım. Kızım gel. Gel kızım. Mama mı istiyorsun sen?
Mama.
Heh, tamam tamam. Gel sana mama verelim. Süt mü alalım?
Mama. Anneciğim.
Hadi alamıyorum ben.
Ay, suyu neden açıyorsun? Sel olacak hep.
Ay. Sen açtın kızım. Al bakayım. İçeceğini al. Ne istiyorsun yemek olarak?
Kuluk kuluk. Hamburger ben de yiyeyim.
Al bakalım. Heh, gel parti yapalım mı bugün?
Tamam.
Hadi gel bugün de Wednesday dans edelim. Hadi sen o dans et. Ben de Wednesday dans edeyim.
Anneciğim harika dans ediyorsun.
Teşekkür ederim kızım. Hadi kızım gel. Birazcık dinlenelim salonda. Sana çizgi film açayım mı kızım?
Anne ama ben şu an pis kokuyorum.
Ay evet sen tuvalet yapmışsın. Ay burası değil. Ay burası da değil.
Banyo orada.
Kızım yeni taşındığımız için unuttum ya.
Banyo burada anne ya.
Ay
Nasıl unutabiliyor?
Ay senin tuvaletine oturuyorum yanlışlıkla. Ay
Ama benim abıcı bıcı yapmam gerek benim.
hadi gel sana bıcı bıcı yapayım. Hemen şöyle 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 şöyle. Tamam bıcı bıcım bitti. Gel şöyle.
Anneciğim.
Gel. Burada da üstünü giy.
Anneciğim. Aa, sıkıştım.
Ay gel kızım gel.
Anneciğim sana bakmak istemiştim ama yanlışlıkla sıkıştım. Aa,
Aldı kızım.
anneciğim dışarı çıkabilir miyim?
Tamam kızım.
Ama işte ilk önce üstümü giyeyim.
Hadi sen giy ben seni bekliyorum. Ay burada kaldım ben de.
Ay ben de şuradan üstümü giyeyim. Sonuçta ben de dışarı çıkayım. Hemen şöyle saçımı tarayayım tarayayım tarayayım. Şuradan makyajımı da yapayım. Ay şöyle bir makyaj olsun bence. Evet bu güzel. Saçımı şöyle iki topuzlu yapayım.
Anneciğim ben hazırım.
Tamam kızım, ben de şöyle saçımı yapayım. Şimdi kıyafetimi yapıyorum. Şöyle kıyafetim olsun.
Anneciğim bir şey diyeyim mi? Senin üstün çok güzel.
Şu etek olsun bence. Başka ne olsa?
Ben giyindim anneciğim.
Hemencecik şöyle.
Giyindim giyindim.
Evet. Kızım tamam, hadi sen dışarıda ol, ben de burada işlerim.
Anneciğim.
Ay kızım yine mi sıkıştın? Gel bakayım, gel gel kucağım.
Anneciğim. Geçmeye çalıştım ama yola bulamadım. Oradan çıkabilirim diye düşündüm.
Tamam kızım, sen dışarıda ol.
İçinden geçebilirim diye düşündüm ama sıkıştım.
Tamam kızım, dışarı çık ama dikkatli ol, tamam mı?
Anne.
Efendim.
Anne.
Efendim kızım.
Patenlerimi giyebilir miyim? Ne olur yavaş süreceğim.
Tamam ama dikkatli sürmeni istiyorum, tamam mı?
Tamam, şuradan alayım.
Ben de seni şöyle dışarıda bekliyorum seni.
Tamam anneciğim.
Kızım ben burada sessizce seni izliyorum. Hareket falan etmeyebilirim yani.
Ne?
Dikkatli ol, seni izliyorum buradan. Sessizim ama hareket etmeyebilirim.
Ay, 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 ay,
Kızım ne oldu? Kızım kızım kızım.
Ben yuvasına çarptım.
Kızım sana dikkatli sür demiştim. Tamam tamam.
Anne ne yapayım? Patenler üçgen çizecek halde değil ki. Köşe bırakmıyor ki patenler. Köşe gibi çizgiler çizmiyor.
Kızım tamam, hadi gel.
Daire çiziyor.
Kızım gel yanıma.
Tamam anne.
Gel yanıma kızım. Evet arkadaşlar bugün evet.
Anne kucak atmıyorsun ki. Kucağıma al beni.
Tamam kızım gel. Bir daha düşmeni istemiyorum. Evet arkadaşlar bugün videomuzdan bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın.
Çünkü hepsi yuvası yüzünden.
Tamam. Evet arkadaşlar bugün bu videomuzdan bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın.
Like like like.